Laparoskopik reflü cerrahisinde en önemli aşama hiç kuşkusuz hasta seçiminin doğru yapılmasıdır. Tanı yöntemi olarak gastroesofajiyal reflü hastalığında endoskopi, yirmi dört saatlik asit testi ve motilite çalışmalarından yararlanmaktayız. Cerrahi endikasyonu konulan hastalarda laparoskopik işlem genel anestezi altında yapılmaktadır. Ameliyatın temel hedefi midenin fundus dediğimiz en üst noktasının yemek borusunun etrafından döndürülerek kısmi yani iki yüz yetmiş derece veya tam üç yüz altmış derece döndürülüp burada bir valv sisteminin oluşturulması ve her iki yapının birbirine tespit edilmesidir. Başlangıçta söylediğim gibi teknik bir ameliyat olmakla birlikte laparoskopik reflü cerrahisinde en önemli aşama doğru cerrahi endikasyona uygun hasta seçimi olmalıdır.